Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Efeler Mahallesi merkezi lokasyondayız. Bugün sizlere Didim'in merkezinde şu arkamda görmüş olduğunuz üç artı bir açık mutfak, üç ayrı W C banyodan oluşan triplex, yukarıdan güzel bir teras alanına sahip villanın çekimlerini yapacağız. Değerli dostlar, dediğim gibi villamız triplex inşa edilmiş. Ön tarafında küçük bir havuzu var. Bahçe kullanımı kendine ait müstakil böyle bir girişimiz mevcut. Zemin katta salon artı mutfak W C'miz var. Birinci katta iki tane odamız, bir tane W C banyomuz var. En üstte ise geniş büyük bir odamız, terasımız, bir de W C banyomuz mevcut. Güncel fiyatımız dokuz milyon dört yüz elli bin T L. dokuz milyon dört yüz elli bin T L sizlere havuzlu, bahçeli, merkezi lokasyonda güzel bir villa tanıtımı yapacağız. Marketlere zaten yürüme mesafesinde, Carrefour, Migros vesaire bu marketlere yürüme mesafesindeyiz. Aynı zamanda Altınkum sahile iki buçuk kilometre mesafede, dolmuş güzergahına ise yaklaşık iki yüz metre mesafedeyiz değerli dostlar. Şu arkamda görmüş olduğunuz villanın çekimini yapacağız. Villamızın içi dışı tamamen bitmiş. Kat mülkiyetine geçişi sağlamış. Oturma sorunu teşkil edecek hiçbir evrak eksiğimiz yok. Tamamen hazır. Tapunuzu aldığınız gün eşyanızı taşıyıp getirebiliyorsunuz değerli dostlar. Gördüğünüz üzere taş parke çalışmasına kadar her şey yapılmış. Çünkü merkezi lokasyondayız. Didim'in merkezinde özellikle, bakın özellikle merkezinde villa isteyenler için söylüyorum. Kesinlikle kaçırmayın. Bu bölgede çok fazla arsa da kalmadı değerli dostlar. Çok fazla arsa da kalmadı. Yani şu an satılan son villalar diyebilirim. Yeni villalar şehrin biraz dışına çıkıyor artık. Denize yakın bir konumdayız. Rampamız yapılmış. Tek aracın sığabileceği bir otopark alanımız. Büyük bir giriş tercih edilmiş. Sürgülü bir kapı. Burada çok aman aman büyük değil ama çocuklarınızın serinlemesi için gayet güzel bir havuz. Çocuk havuzu denebilir aslında. Denize yakınız. Altınkum sahile iki buçuk kilometre. Diğer denizlere yaklaşık iki kilometre mesafedeyiz. Yani sizin çocuklarınızın güzel bir vakit geçirmesi için yeterli bir havuz. Zeminin tamamında seramik dönmüş. Dış cephe görüntümüz bu şekilde. üç kattan oluşuyor. Binanın zemin katında şu gördüğünüz kısımda seramik, üstünde mantolama. Şimdi bunlar, şimdi bina zaten ısı, deprem ve yangın yönetmeliğine uygun olacak bir şekilde inşa edilmiş. Bunlar hem dekor amaçlı hem de ısı yalıtımını, su yalıtımını ikiye katlamak adına güzelce yapılmış. Kamera tesisatlarımız düzenlenmiş, gömme panjurlarımız mevcut. Bahçe kullanımı böyle başlıyor değerli dostlar. Gördüğünüz üzere binanın üç bir yanında e, kameralar düzenlenmiş. Evin içerisinde klima tesisatları düzenlenmiş. Aynı zamanda ısı pompası tesisatı da kurulmuş. Yani siz klimalarınızı şuraya takabiliyorsunuz. Evi kırıp dökmeden bağlantınızı yapabiliyorsunuz.
Arka komşuyla bağınız burada bitiyor. İsterseniz burayı bir çim çitle kapatabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. Gördüğünüz üzere peyzaj alanımız bu şekilde. Çimlerimiz uzamış biraz. Mutfak bu tarafa bakıyor. Binanın etrafında şöyle bir yürüyüş yolu tercih edilmiş. Dediğim gibi dış cephede gayet güzel bir işçilik yapılmış. Aynı zamanda kat mülkiyetine geçiş sağlamış değerli dostlar. Oturma sorunu teşkil edecek hiçbir evrak eksiğimiz yok. Tapu bir yana, evin içerisine geçmek, oturmak bir yana. Girişten girdik. Hemen sağ tarafında salonumuz geliyor. Gördüğünüz üzere kamera kayıt cihazı buraya gelmiş. Zemin sıvı altı uydu sisteminin ekipmanı buraya gelmiş. Yani kamera kayıt cihazınızı siz buradan kontrol edebilirsiniz. Isı pompası tesisatı, klima tesisatları düzenlenmiş. Büyük bir P V C bu tarafa, normal orta bir P V C ise diğer tarafa tercih edilmiş. Panjurlerimiz hazır. Zeminin tamamında altmışa yüz yirmi seramik tercih edilmiş. Seramik gördüğünüz üzere. Tavanda havuz ledimiz var. Ortada avizemiz var. Şimdi bu tarafa V C yapılmış ama burada gördüğünüz üzere M D F'den şöyle bir çalışma yapılmış ki V C'nin kapısı salondan çıksın değerli dostlar. Küçük bir hol oluşturmuşlar burada. Bence iyi olmuş. Bakın bence iyi olmuş. Şurada oturduğunuz zaman V C'ye giden kişiyi görmezsiniz. Aynı zamanda sırasıyla gördüğünüz üzere dolap alanımız geliyor. Buzdolabının arka kısmına şöyle gösterecek olursam vestiyer ve ayakkabılık çalışması üç gözden yapılmış. Sırasıyla buzdolabımız, fırın ve mikrodalga üst üste hazırlanmış boy dolapta. Bulaşık makinesi, evye alanımız, ankastre setimizin alanı, davlumbaz setinin girişi kesilmiş gördüğünüz üzere menfezli bir çalışmayla dışarıya kadar verilmiş. Dolaplarımız tavana kadar çıkıyor. Kulplu değil de böyle alttan çekmeli sistem tercih edilmiş gördüğünüz üzere. Tezgah üstünde bir granit mermer seçilmiş. İşçilik ve malzeme gayet güzel görünüyor. En güzel avantajımız Didim merkezdeyiz değerli dostlar. Didim merkezdeyiz. Burada bir V C'miz var. İster e, kiler tarzında, ister V C banyo tarzında kullanabilirsiniz. Triplex bir villa tanıtacağız sizlere. Efeler Mahallesi merkezi lokasyondayız. Altınkum sahile kuş bakışı iki buçuk kilometre mesafedeyiz. Birinci kata geldik. Böyle bir holümüz var. Buradan yukarı V C banyomuz, iki adet de odamız var. Oda boyutlarımız güzel. Fena odalar değil değerli dostlar. Mesela buraya iki kişilik bir yatak takımı rahat bir şekilde sığabilir. Yatak başı bu tarafa gelmiş. Klima ekipmanı gördüğünüz üzere hazırlanmış. Dolap alanı şuraya hazırlanmış. Bakın şuraya dolap alanı hazırlanmış. Büyük bir dolap. Büyük bir yatak takımıyla beraber rahat bir şekilde sığabilir. Ön tarafa bakıyor bu yatak odamız. Bir de küçük balkonumuz var.
Tavan yüksekliğimiz gayet güzel. Bu katta bizim iki tane odamız var. İki odamız da gayet büyük, gayet kullanışlı. Mesela buraya televizyon alanı buraya hazırlanmış. Yatak başı bu tarafa, klima alanı buraya hazırlanmış. Bakın şu, şu dişi özellikle göstermek istiyorum. Burada gömme bir dolap yapılsın diye alan hazırlanmış. Yani şu mesafede büyük bir dolap sığdırabilirsiniz. Odaların zemininde laminat parke tercih edilmiş. Burada ben hiç girmiyorum. Sana zahmet sen iyice bir göstersene. Büyük bir ortak W C banyomuz var. En başta duşakabin alanı. Duşakabin alanında farklı bir seramik niş çalışması, havalandırma için P V C tercih edilmiş. Sırasıyla gömme rezervuarı, Hilton lavabo çalışması, kapının dibine ise çamaşır makinesi ve termosifon alanı üst üste hazırlanmış. Basamaklarda mermer tercih edilmiş. Ve geldik en üst kata. Aslında burada bir boş alanımız var. Burayı farklı bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Ortak bir W C banyomuz var. Yine büyük de bir odamız var. Buradan ilk W C banyoyu göster. Gayet güzel, gayet kullanışlı bir duşakabin alanı, gömme rezervuarı ve Hilton lavabo çalışması tercih edilmiş. En üst kattaki odamız gayet büyük. Gördüğünüz üzere yatak başı bu tarafa, dolap alanı şuraya. Yani büyük bir yatak takımı rahat bir şekilde sığabilir. İşin şu iyi tarafı var. Hem odanın içerisinden terasa çıkabiliyorsunuz hem de koridordan. Yani bu da şöyle ki yatak odasından terasa geçişi kesmişler. Bence iyi olmuş. Büyük bir terasımız var. İsterseniz terasın üstünü mesela şu komşu gibi kapatabilirsiniz. Cam balkon da yaptırabilirsiniz. Teras alanımız gayet büyük. Teras alanında pis su ve temiz su çekilmiş aynı zamanda. Gördüğünüz üzere şöyle bir terasımız var. Dediğim gibi dilerseniz farklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu taraflarda tamamında doldu artık. Villalar doldu zaten. Sokak gördüğünüz üzere boş arsa da kalmadı dahil. Aydın Didim Efeler Mahallesi merkezi lokasyondayız değerli dostlar. Özellikle özellikle bakın şehir merkezinde villa isteyenler için söylüyorum. Kaçırmayın. Yani bu bölgede kalan son arsalar artık diyeceğim. Villalarda değil, son arsalar. İleriki zamanlarda ancak yeni ya daha doğrusu eski villalar yıkılıp yeni villalar yapılabilecek. Çünkü bölgede inşaat yapılabilecek arsa alanı bitti değerli dostlar. Arsa alanı bitti. Gördüğünüz üzere sizlere güzel bir villanın tanıtımını yaptık. Sizler de bu güzel villa hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve G S M üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için bizi takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.